Vallahi Kemal Beyciğim, çocuğum diye söylemiyorsunuz ama benim çocuğum hem terbiyeli hem akıllı, yemin ederim. Vallahi kardeşim öyle. Bizim oğlumuz da sakindir, agresifsizdir. Ağzından bir tane bile kötü söz çıkmaz, yemin ederim. E ama biz sizin sesinizi duyuyoruz. Bağırış, çağırış, çığlıklar falan. Ya kusura bakma bey ama oğlumun sakarlıkları işte, ne yaparsın? Geçen gün anneannemin emanetimden kalan vazoyu kırdı. Ondan sonra da her yeri toprak batırdı. Onda ne güzel çiçek vardı. Hem de menekşeyle vazonun içine koydu anneannem ölmeden önce. O kadar. Ondan sonra ben de Haydar'la dövdüm. E, ama e, Kemal Bey, bu yaptığınız çok ama çok terbiyesiz. Bunu hatta hakaret de düşünebilirsiniz. Aslan parçası, sana bir hamburger vereyim mi?
Tabii abi, hemen istiyorum.
Yemeğin şimdi geliyor.
Yüzde yüz enerji, bu nasıl bir sinerji? Tek tek ediyorum haterlarıma alerji. Umurumda mı?